Merhaba arkadaşlar, ons videosu ile birlikteyiz. Çok kısa bir video olmasına özen göstereceğim. 3 dakika veya 4 dakikalık bir ons videosu çekeceğiz. Şu bizim yükselen trend çizgimizin kırıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru inerken de ons altının 5 darbeyle indiğini görüyorsunuz. Ayrıyetten bu inişe de tepkisinin 5 adımlı olduğunu görebiliyorsunuz günlük mumlarda. 4H'e geçtiğimizde ons altının şunu göstereceğim. En azından bilin. Birinci olasılığımız şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Eğer buysa şu anda aşağı inen darbe, sıkışarak inen darbe B dalgasına aday olacaktır. Teknik olarak baktığımız zaman şu sıkışan dalga B olur. Şu ilk darbemiz de arkadaşlar A, burası B. Şuraya bir C'ye çıkacaktır. C dalgasına çıkacaktır. Dolayısıyla buradan şu hareket beklenebilir. Ons altın için ilk hareket A. Şuradaki hareket A tekrardan. Onu da çizelim. Şu ilk hareket A olur. Gelmedi. Şu ilk hareket A olur. Şu B olur. Şu da C inecektir. O zaman deriz teknik olarak arkadaşlar. Bunun zemini için onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle neden böyle yapıyor bu? Düzeltelim. Şöyle bir formasyon oluşturmasını biz bekliyoruz teknik olarak. Bunun üstüne taşan ve sonradan aşağı kırılan bir formasyon çeşidi bizim beklentimiz teknik olarak. Şimdi bunun dışında arkadaşlar diğer bir olasılığını bunun için bu formasyon için 1890'ları aşağı kırmaması lazım. Fakat benim önemsediğim kısa vade için 1902'lerin kırılmaması lazım. 1902'ler kırılırsa yapısı değişebilir. Yapısı o zaman ne olur? Şunları kaldıralım. Arkadaşlar daha hızlı bir şekilde başka bir şeye değinmiş olacağız. Şurası o zaman 1, 2, 3, 4, 5 olur arkadaşlar. Şurası da arkadaşlar şurası A, B, C olur. Bu kötü senaryo olur. Alışta olanlar için. Neden arkadaşlar kötü senaryo olur?
A, B ve C'ye iniyoruzdur. O nedenle mutlaka stop kullanmanız gerekiyor. En kötü ihtimalle 1890'a stop koymanız gerekiyor. Ki burası da uzun stop, ben size söyleyeyim. Normalde stop 1902'lerde olması gerekiyor ons altının. Bu ihtimalde ise ürün böyle devam edecektir buralara doğru. Buralardan sonra arkadaşlar yukarıya tekrardan şu order block alanından yukarıya dönüş alacaktır büyük ihtimalle. Yani senaryomuzda arkadaşlar şu anda ya C dalgasını başlattı, aşağı iniyor veyahut burasında yeni B dalgasının arkadaşlar C'si bitiyor, B'si bitiyor, C'ye çıkacaktır. Şöyle, bu da ana B'yi oluşturup C'ye inecektir. Yani beklentimiz bu şekilde baktığımız zaman benim beklentim bu şekilde. Önce şu B'ye çıkıp sonra aşağı inmesi. Fakat dediğim gibi teknik kırılım gerçekleşirse aşağı yönlü bu fikir iptal olur. Diğer fikir geçerliliğini koruyacaktır diye notumuzu düşelim. Ons altın kritik seviyemiz dolayısıyla 1902 seviyesi arkadaşlar. İkili dipten dönebilir mi? Dönebilir. O zaman şu yukarıya koyduğumuz B dalgası buralara denk gelir. ABC'miz o zaman kısa olur B dalgası için. C'miz de arkadaşlar şöyle, bu B, pardon şu B. C'miz şurada. A, B, C ve B dalgası burada biter. O zaman dönüşü böyle bir şeye dönüşecektir. Dolayısıyla eğer alıştıysanız panik yapacağınız bir durum söz konusu değil. 1902'ler destek hattı ons altın için, kısa vade için, uzun vade için ise onsun düşüşleri alımla karşılanacak diye ekleyebiliriz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.